Nerelere giriyoruz ya? Tuana'yla.
Anne neden kapattın?
Niye?
Ya kalırsa?
Neden?
Anne sen kafayı
Sen enerji...
A few moments later.
Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere okul turu çekiyorum. Uzun zamandır benden okul turu istiyordunuz. Ben de artık ısrarlarınıza dayanamadım. Şu anda bir hafta sonu ve biz okuldayız. Okulda kimse yok ve ben size okul turu çekeceğim.
Tuana sadece çok rüzgar var bugün.
Çok rüzgar var.
<laughs> Ses inşallah güzel gidiyordur arkadaşlara.
Evet ya, ekipman da yok şu an. Bayağı bir rüzgar var arkadaşlar. İlk önce okulumuzun girişinden başlayalım. Fen bilimleri Koleji girişi. Burada okulun girişi var. Okulun içinde birazdan göstereceğim. Ama ilk öncelikle bahçesinden başlamak istiyorum. Burası ilkokulların bahçesi arkadaşlar. İlkokullar ve ortaokulların bahçesi olabilir. Sanırım ilkokullar ve ortaokulların da ortak kullandığı bir bahçe. Buradan bizim sınıfı görüyor arkadaşlar bu arada. Sınıfımı detaylı gösterdiğim videoda, yayında. Onu da izlemeyi unutmayın. Sınıfımız bizim buraya bakıyor.
Neresiydi Tuana? Zoomlayacağım.
Şu ikisi.
Şurası mı?
Şu ikisi. Hayır, şu ikisi, şu ikisi.
Neresi? Gösteremedin.
Orası açık olan değil, şu ikisi. Şu ikisi.
Şu ikisi. Tamam.
Yes. Burası böyle çok güzel. Yeşillik bir alan. Daha sonrasında tabii ki yine ağaçlar. Okulumuzun meşhur ağaçları. Okulumuzun her yerinde ağaç var. Burada kedi var bir tane. Burada bir tane kedi var. Çok tatlı. Bir gösterir misin? Çok güzel ya. Burası çardaklar arkadaşlar. Öğle araları falan burada oturuyorlar, sohbet ediyorlar.
Sen etmiyor musun Tuana'cığım?
Öğretmenlerimiz. Ben buraya gelmiyorum.
Gelmiyorsun değil mi? Sen sınıftasın herhalde genelde.
Evet. Ben sınıfta takılıyorum ya.
Sınıfta Tuana ödevlerini falan yapıyor bildiğim kadarıyla.
Evet.
<laughs> Bu sene çok başarılı bir öğrenci.
Daha sonra havuzumuz var.
Hatta denemede kaçıncı olduğunu söylemeyeyim, sürpriz olsun.
Ya söyleme. Söyleme şimdi.
<laughs> Şimdi söylemeyeyim, sürpriz olsun.
Evet. Şimdi gelin. Havuzumuzu göstereyim. Şu anda malum mevsimden dolayı faaliyet vermiyor. Ama yine de görüntü olarak çok güzel. Yemekhanemize geçelim. Şu anda yemekhanemiz kilitli olabilir. %90 zaten kilitlidir. Size yine de göstermek istiyorum. Burası dışarıda yiyenler için ya da dışarıda yemek yemek isteyenler için. Biz genelde içeride oturuyoruz. İçeride oturmak daha güzel oluyor. Değil mi? Bence öyle.
Bence ben olsam dışarıda yerdim, havuz manzaralı. <laughs> Havuz manzaralı daha güzel.
İçeride oturmak daha iyi oluyor. Büyük ihtimalle kapalı. Ah!
Aha.
Buyurunuz efendim. Geçin. Gördüğünüz gibi burası bizim yemekhanemiz. Size oturduğumuz masayı göstereceğim. Buradan yemeklerimizi alıyoruz. İki öğün servis oluyor genelde. Şu anda bir değişik hissettim. Burası boş olunca. Burası bizim oturduğumuz yer. Genelde ya burada yiyoruz ya da şu köşede var bakın. Ya da şu köşe masada yiyoruz. Ya da şu köşe masada yiyoruz arkadaşlar. Tabakları bıraktığımız yer, ellerimizi yıkadığımız yer vesaire. Yemekhane genel olarak bu şekilde.
Şimdi konferans salonuna giriş yapmaya çalışacağız. Gelin bakalım, gidelim. Bir girmeye çalışalım. Şuradan konferans salonuna bir tane girişi var. Açık mıdır bilmiyorum. Şansımızı deneyeceğiz. O kadar geldik. Kilitli arkadaşlar konferans. Burada da anahtar var. Senin üzerinden kilitleyeyim mi? <laughs> Küçük espriler.
<laughs> Kim çekecek o zaman videonu Tuana'cığım? Bu arada girmeyecek miyiz o sınıfların olduğu bölüme? Burayı gezdikten sonra mı gireceğiz?
Gelin.
Evet.
Konferans kapalı arkadaşlar.
Burayı göstereyim şöyle.
Burada tiyatrolar oluyor, konferanslar oluyor. Okul için genel bilgilendirme varsa onları burada dinliyoruz. Ve vesaire.
Şurada yemek yemek güzel olsa gerek Tuana. Manzarası çok güzel.
Burada bu arada yağmur yağarken ya da kış olduğunda yemek yemek daha güzel oluyor. Yazın burası sıcak oluyor.
Ama şey de güzel, şu arka tarafta da güzel yemek yemek.
Neden?
Orası da. Hani şurada arkada vardı ya, orası da güzeldi.
Ha evet. Orası da güzel. Ve burası da yangın merdiveni. Şimdi buradan gireceğim. Buradan gösterelim olmadı.
Tamam.
İçeride.
Aslında girişten girelim bence.
Buradan girelim. Burası da girişe çıkıyor.
Öyle mi oluyor?
Evet.
Tamam. Farklı farklı yerlerden Tuana okulu gezdiriyor bize şimdi. Farklı alanlardan.
Buyurun efendim. Burası ortaokul katı arkadaşlar. Burada ortaokullar eğitim alıyor. 5. sınıflar, 7. sınıflar, 6. sınıflar, 8. sınıflar vesaire. Şu ileride gördüğünüz yerde ilkokul katı. Burada da genel olarak
Sanki gece gelmişiz gibi oldu.
evet, gece okulda kalma videosu.
<laughs> Havada yağmurlu olduğu için. Aynen. Havada yağışlı olduğu için.
Burası bu şekilde öğretmenlerimizin bazen disiplin kurulunun toplandığı alan ve öğretmenlerimizin toplandığı.
Ay böyle çok güzelmiş. Bunlar ne böyle?
Burası ilkokul katı.
İlkokul katı.
Zaten girişinden de belli.
Aa, çok güzel kelebekler var.
Burası arkadaşlar arşiv odası gibi bir şey. Buradan da bir yerimizi yardığımızda ya da bir yerimizi incittiğimizde buz falan alıyoruz <laughs> genelde.
Burası da çok güzelmiş.
Ay inanmıyorum ya, çok tatlı değil mi?
Kelebekli. <laughs>
Burası ilkokul katı. İlkokul katı gerçekten güzel. Çok tatlı, şirin şirin, rengarenk.
Evet. Buradan dönecek miyiz geri?
Çıkalım mı?
Çıkalım.
Lise kapısı, lise bahçesine.
Ha, bahçeye çıkacağız yine.
Evet.
Labirent gibi kafam karıştı. Aa, bu arada kimse düşmesin diye çok güzel bir önlem alınmış. Bakar mısın?
Evet, gayet
Çok doğru. Evet, bizim de balkona bir ara kedi için düşünüyorduk. Biliyorsun değil mi?
Evet, biliyorum.
Evet, çok güzel bir önlem alınmış filelerle.
Güzel gayet. Gelin arkadaşlar.
Buradan çıkıyoruz. Buradan çıktığımızda lise bahçemiz var. Lise bahçesine gidelim. Burada ilkokullar genelde elini yüzünü falan yıkıyorlar. Daha sonra su falan içiyorlar. Banklar var. Yine İstiklal Marşı'nı okuduğumuz yer de orası. Burası da bizim bahçemiz. Lise bahçesi. Biz burada beden yapıyoruz genelde. Orada da bizim musluk yerimiz var arkadaşlar. Ellerimizi yıkamak için vesaire. Güzel.
Ay burada güzel olur yani.
Farklı bir vibe'ı var.
Evet.
Evet.
<laughs> Futbol oynaması da, basketbol oynaması da çok güzel.
Bir şey diyeceğim. Biz burada basket falan da oynadık. Voleybol falan da oynadık. Futbol falan da oynadık ama şurası bizim ya galiba.
<laughs>
Resim çizme alanı.
Burası güzelmiş. Şuradan dolaşalım Tuana. Oradan gezmiştik zaten.
Tamam. Tamam.
Buradan gezdir daha güzel olur diye düşünüyorum. Bu arada at çiftliğiyle tenis kortu da var sanırım, değil mi?
Evet.
At çiftliği eğer gösterebilirsek onları da gösterelim. Gerçi rüzgar çok fazla şu anda. Rüzgardan saçlarımız uçuşuyor şu anda.
Anaokulun bahçesine girek mi?
<laughs> Rüzgardan.
Anaokulun bahçesine gidek mi?
Gidelim. Önce okula girelim. Bir girişi de gösterelim.
Anaokula. Aa, okula mı?
Hı.
Ne yapıyorsun?
Hoş bulduk hocam.
Ve okulun bir de ara girişini göstereceğim.
Ön taraftan şimdi ön taraftan gösteriyoruz okulu.
Evet, yandan bu arada ya. Bayağı. Şimdi girelim hemen bir an önce içeri, kendimi atmak istiyorum da Tara.
Ay giremedim.
Giriniz.
Wow.
Burası okulumuzun girişi arkadaşlar. Burada genelde bu şekilde günlere özel çalışma yapılıyor. Öğretmenlerimizin eşliğiyle ve çocukların eşliğiyle. Burası biraz daha veli, öğretmen, öğle arası öğrencilerin yine dinlenme alanı gibi düşünebiliriz.
Ay çok güzel.
Diyoruz.
Şunlara yine hayran kaldım.
Evet,
Pastör, Atatürk.
burada arkadaşlar masa var, kayıt kabul var. Yine dediğim gibi. Nereden girdiğimizi anladın mı şimdi? Oradan girdik ve buradan çıktık.
Kafam çok karıştı. Ha evet, şuradan girip çıktık. Doğru söylüyorsun.
Evet.
Buraları gezdik. Bence sınıfına gitmeyelim. Sınıf videonu izlesinler arkadaşlar.
Evet.
Sınıfını detaylı olarak göstermiştin. Şeye gitsek ya Tuana.
Oo! Gel alt kata çıkmıştı burası.
Alt kata gitmeyelim.
Ama burası girmek yasak değil ki.
Ne var orada? Gece karanlığında video çekiyor gibiyiz.
Hadi girmek.
Nereye gideceğiz buradan?
Hani normalde girmek yasak ama değil gibi.
Arkadaşlar nerelere giriyoruz ya? Tuana'yla.
Anne neden kapattı?
Niye?
Ya kalırsa?
Neden?
Anne sen kafayı mı yedin?
Sen nereye gideceğiz biz? Ha, ay.
Açık bıraksın ya.
Ay tövbe bismillah. Yürü yürü, boş ver, gelmeyeceğim.
Anne ya. Anne hayır deli misin?
Alt kata ne yapacağız? Ben gitmiyorum Tuana. <laughs> Alt kata girmiyorum.
Şaka. Alt Burada masa tenisi falan vardı.
Tamam, kaçırdık artık.
Girmek istemedim.
<laughs> Evet, alt kata girmek istemedim. Tuana şey istiyorum ben, at çiftliği ya da tenis kortu. Oraları görmek istiyorum.
Oldu canım, benim canım.
<laughs> Haydi bu taraftan gidiyoruz. Yürü bakalım.
Hadi gidelim o zaman.
At çiftliği, tenis kortu. Benim görmek istediğim yerleri de göstereceksin anladığım kadarıyla.
Ben bu sene tenis kortu kulübündeyim.
Evet, geçen yıl attaydın ama at binmeyle, at biniciliğiyle ilgili bir videon da gelecek sanırım diye biliyorum.
At biniciliği çok güzel bir şey.
<laughs> Aynen. Geçen yıl o kadar çok, evet geçen yıl o kadar çok bindin ki ata.
Temizliği de çok kötü.
Videosunu çekememiştik. Bu yıl çekeriz sanırım.
Gelin bakalım. Arkadaşlar soğuk be.
Evet, epey bir esiyor buralar.
Ama bahçesi
Anaokul bahçesine olur.
göstermedik demeyiz. Gelin hadi. Arkadaşlar bu arada okulun bu kadar büyük olduğuna bakmayın. Okulun her yerinde nöbetçiler oluyor. Teneffüslerde ve öğle aralarında. Burada yine nöbetçi oluyor. Bunun arkasında, hemen arkasında nöbetçi oluyor. Birçok nöbetçi bulunuyor okulda. Gördüğünüz gibi burada bir tane ev falan var.
Ha, çok güzelmiş bu.
Evet, ahşap ev.
Ahşap ev. Evet.
Burası anaokul. Bu arada anaokulun içi aşırı güzel.
Ha, çok güzel.
Aşırı güzel. Benim bir kere çünkü parmağıma ters bir şekilde voleybol topu gelmişti. O yüzden anaokul katına gelmiştim sardırmak için. Ve gerçekten çok güzel hissi.
<laughs> Tuanacığım. Nereye gideceğiz? Tenis kortu çok uzak mı buraya?
Tenis kortu kapalı mı bilmiyorum şu anda. Tenis kortu yukarıda biraz kalıyor.
Tamam. At çiftliğini geçerken mi göstersek?
Hobi bahçesi de var.
Hı.
İlkokullar vesaire için.
Evet.
Şimdi gelin bakalım at çiftliğini gösterelim bence.
Ay, kapı da çok güzel süslenmiş bu arada.
O evet, onu bir sene boyadılar çocuklar.
Çok güzel <laughs> olmuş. Elleriyle yapmışlar.
Köpeği gördünüz mü?
Köpeği gördüm. Bakar mısın? O buranın köpeği mi?
Hı hı, oranın köpeği.
Bence.
Nasıl, bağlı mı peki?
Hayır. Şu an değil.
Saldırgan değilmiş.
Saldırıyor mu? Saldırıyor mu?
Saldırmıyormuş.
<laughs> Saldırıyor mu diye düşündüm bir an. Burası da güvenlik sanırım.
Ağlarım. Ben bugün okulda kalayım mı ya?
Güvenlik.
Siz yarın zaten İki iş yapmamış olurum.
Sen şey ne? 24 saat neydi o? 24 saat okulda kalmak videosu. <laughs> Hoş bulduk, merhaba. Tuana şimdi bizi tenis kortuna mı götürüyorsun?
Kapalı mı okulun girişi?
Ha, kilitli. Diğer taraftan çıkalım.
Anne Zeybek ailesine çekmiyor muydun?
Tuana Zeybek'e çekiyoruz. Teşekkürler. Gel bakalım. Evet. Karşıda değil mi?
Ben biliyorum.
Tamam. Tuana götürecek şimdi arkadaşlar bizi tenis kortuna. Hep birlikte gidelim şöyle okulumuza.
Tek sıkıntı biri olmadığı için kort kapalı olabilir. Ben o yüzden dedim. Bu arada o köpek normalde okulun içinde değil. Yani o köpeğin yeri normalde içinde.
Tuana bir gün bize tenis vlog gelir mi?
Bilmem gelir mi?
At binme vlog gelir mi?
Altında olabilir. Ve arkadaşlar kortta şu an burası. Ama içerisi açık değil şu anda büyük ihtimalle. Ve zaten size daha sonra da bunun hakkında daha detaylı içerikler mutlaka paylaşıyor olacağım. İşte kort tenisi ya da binicilik ne istiyorsanız yorumlara zaten hepsini yazın. Sizleri çok seviyorum. Umarım okulumu beğenmişsinizdir. Umarım videomu da beğenmişsinizdir.
Atı göstermedin, atları.
Atı yolda çekersek videonun sonuna ekleriz.
Yolda çekeriz. Videonun sonuna ekleyelim.
Sizleri çok seviyorum. Bay bay.